Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte BEAMNG Drive'da gezeceğiz. Altımızda ne var arkadaşlar? BMW M5 F90 var. Bu arabayla gezeceğiz, dolaşacağız. İçi böyle güzel bir araba. Bir saniye, bir şeye bakmak istiyorum. Evet. Vites animasyonu da çalışıyor. Gaz animasyonu da çalışıyor. Pedal animasyonları da çalışıyor. El freni çalışıyor mu? Yok, el freni çalışmıyor. Neyse, devam edelim. Evet, D'ye takalım. Manuel değil bu araç, otomatik. Çok güzel araba cid. Aha, altını vurduk. Tamponu mamponu. Radyatör gitti la. Ana. Harbi radyatör gitti. Neyse, şu trafiği açmayı unuttum, onu açayım hemen. Yapay zeka trafiğini açalım. Bir de videoya bakalım. Kayıtta mıyız? Okey, kayıttayız. Evet. İyi yanlıyor ama. Bakalım rampada bir duralım. Evet, vitese taktım. Of, vurdum. Of, arabanın canını okuduk abi. Geçmiş olsun. Tekrar başlayalım. Biraz makasa girmek istiyorum. Of. Araba gitti gene. Yanlamak da güzelmiş ya. Ve sakın gerçek hayatta denemeyin arkadaşlar. Of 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 of. Şimdi tekrardan şöyle. Heh.
Arkadaşlar bu arada burada yaptığımız bütün araçlar, kazalar, çarpışmalar hepsi mizah amaçlıdır. Gerçekle bir bağ alakası yoktur. Kamu spotumuzu da verelim. Devam edelim. Ben burada bir arabaya kötü diyorsam, iyi diyorsam bu tamamen mizah amaçlıdır. Yani yanlış anlaşılmasın. Devam edelim. Ben burada oyuna yapılmış arabaları ve modları deniyorum. Evet, ortadaki şaft mı? O gitti, halen gidiyor araba, baksana. Kalite kalite. Of, gitti. Geçmiş olsun. Bugün görünüşe bakılırsa bol kaza yapacağız. Of, tekrar spawn edelim. Arabanın canını okuduk gene ya. Evet, araba geçmiş olsun, araba gitti. Biz alışamadık bu arabanın hızına. Evet, hıza bak abi, 200'ü görür mü? Aha, kaza yaptık. Arabanın canını okuduk abi. Geçmiş olsun.
200 görür mü? Görür mü 200'ü? Wow, 200 geçtik, tamam. Devam. Of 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 of. Devam edelim. Niye? He. Devam edemiyoruz. Hasar aldık. Of, aynadan aldık. Oo, araba patates oldu. Mortingen Stranz oldu araba. İçten gidelim biraz da ya. Of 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 of. Oo. Direksiyon patates. Şu akısı da gitti lan. Geri vites taktığımızda geri görüş kamerası var mı? Yok. İyi. Evet, araba patates abi. Bu bölümde kaza falan yapacağız. Gezeceğiz yani. Hiçbir roleplay falan olmayacak. Bu bölümde roleplay falan olmayacak. Biraz kısalım sesi ya. Biraz ses kısalım abi. Sesimizi bastırıyor biraz. Evet. Şimdi nasıl? İyi herhalde. Evet. Oo, arabaya fena çarptık. Araba bir de gitti oraya vurdu.
Oo. Arabanın haline baksanıza arkadaşlar. Sağlam girdik. Neyse arkadaşlar. Bugün biraz kaza falan yapacağız. Eğleneceğiz. Roleplay falan yok bugün. Oradan şeyi o göremedim. Şuradan bir makas olur mu? Aha oldu. Oldu. Tamam, sıkıntı yok. Yavaş. Yavaş. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Hop, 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 hop. Geç geç geç. Güzel güzel. Güzel. Aha vurduk. Geçmiş olsun. Güzel. Hatta şöyle bir yere girelim abi biz. Müsait bir yere girelim abi. Kapak fotoğrafımızı da alalım. Şöyle. Heh. Evet. Burada olmaz. Alamayız ki burada. Çimen var. Şöyle yapalım. Şöyle kapak fotoğrafı bir tane alacağım. Evet. Tamam, devam edelim. Hop hop. Evet. Aha kapı çaldı arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar geldim. Kapı çaldı, komşu geldi, yemek getirdi. Şimdi videoya bakayım. Güzel, devam ediyoruz. Hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet. Şimdi biraz daha oynarız. Videoyu sonlandırırız sonra. Burada hız denemesi yapmak için buraya geldim sırf. Bakalım bir. Hop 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 hop. Ayna aldım. Tamam, sıkıntı yok. Of. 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 Abi hız denemesi olmadı bak. Ne tarafa doğru gidecektik? Evet, bu tarafa.
Akşama canlı yayın açalım mı arkadaşlar? Yani açalım derseniz açarız arkadaşlar. Akşam 8 gibi canlı yayın açarım. 252 görüyorum. Oo, 252 görüyormuş araba. Fena saplandık arkadaşlar. Şu hale bak ya. İçi gitti arabanın, içi dışına çıktı yemin ediyorum. Baksanıza. Neyse. Yani respawn edelim arabayı. Biraz son hızla bir yere vuralım istiyorum ya. Duvar gibi bir yere vurmak istiyorum son hızla ya. Onu ayarlamak istiyorum. Öyle de bitiririz videoyu artık. Abi önüme kırma ya. Niye kırıyorsun önüme ya? Niye, amaç ne ya? Vallahi billahi ya. Son hızla duvara çarpmak istiyorum bir yere. Of. Olmadı, bu da olmadı. Şöyle kornamıza da basalım da. Olmadı. Tam da ne güzel gidiyorduk, vuruyorduk, arabaya çarptık var ya. Olmadı.
Abi önüme kırma, önüme kırma. Allah Allah. Vay anasını ya. Millet önümüze kırıyor hep ya. Kırma önüme, önüme kırma, önüme. Allah çarptık. Bizim hatamız. Aha. Olmadı. Hız kestik çünkü adamı vurup. Evet, gene olmadı. Arkadaşlar biz bu gidişle beceremeyeceğiz. Son denememizi yapalım. İnşallah olur son denememiz. Of, evet. Biraz oldu gibi. Neyse arkadaşlar, son bir kez daha denemek istiyorum. Son bir kez daha denemek istiyorum açıkçası. Bu da son denememiz. Bir daha da yapmayacağım deneme olmazsa. Aha da oldu. Vallahi oldu. Oldu bu sefer. Araba gitti abi. Evet arkadaşlar, arabayı şöyle hemen alayım, müsait bir yere çekelim, orada bitirelim videoyu artık. Evet. Şurada bir yer görmüştüm, oraya çekeceğim. Şöyle alalım. Evet, biraz daha alalım. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada bir tane kağıt varmış lan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Baş tacısınız. Akşam canlı yayında görüşmek üzere.